E, bu yerli ve milli otomobil TOGG ki siz bunu geçen günde yazdınız e, Artı Gerçek'te.
Tabii tabii hocam.
E, bizim cari açığı kapatmaya yetmiyor mu?
Söz konusu değil. Yani bunun cari açığı kapatmaya yetmesi değil, ihracat lazım. İhracat aşaması Türkiye'nin e, TOGG'un gelmesi olanaksız gibi gözüküyor. O yazıda zaten söyledim. O mutlaka iflas edecektir diye. Ama bir, bir özel girişim olduğu, baba yiğitlerin bir girişimi ise bu, baba yiğit deniyor ya, o kim, kimlerse onlar, onların girişimi olduğu sürece umurumda değil.
Evet.
İlgilenmiyorum da meseleyle. Üzülürüm tabii, Türkiye'nin kaynakları heba oluyor diyor, buhar oluyor orada diye. Ama burada devlet, e, kamu maliyesinin parası, vergi mükellefinin parası kullanılıyor. Bu bir yolsuzluktur, suçtur. Bir otomobil üretiminde, ki otomobil üretiminde herhangi bir özel teknoloji de üretilmiyor. Yani biz ona iktisatçılar teknolojik dışsallık diyoruz. Teknolojik dışsallık yok bu şeyde, bu üretim sürecinde. Dolayısıyla kamu parasının kullanımı hiçbir zaman meşrulaştırılamaz burada. Ha, onun dışında birileri paraları toplasın, getirsin, koysun ortaya, e, işte ve e, TOGG mu, mok, ne, neyse üretsinler. Ben vatandaş olarak en fazla başarılı olurlarsa sevinirim. Ama ilgilenmem de çok fazla yani. Çok da meraklı değilim.
Ama burada kamu parası hem de bir partinin seçim kampanyasında kullanılıyor.
Hem de her şey var ya. Hem, hem, hem işin siyasi ahlak boyutu var. Dediğin gibi bunun bir siyasi propagandaya dönüşmesi var. Üstelik yirmi dokuz Ekim'de şeye birleştirilerek artı bir de çok yoğun kamu, kamu parası kullanılıyor. Kamu arazisi kullanılıyor. Kamu olanakları kullanılıyor. Bu da da suç işliyorlar. Ya her yer suç işliyorlar.